Bam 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 bara ba ba ba. Bara bam bara ba bara. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beni mi izliyordunuz? İşte o zaman hoş geldiniz arkadaşlar. Geldiğiniz için çok mutlu oldum. Kendi başıma çok sıkıyordum arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Ve bugün sizlerle Angry Birds Epic çekeceğiz. Hadi bakalım birlikte izleyelim. Bak şurada bir kapı varmış arkadaşlar. O kapıya ulaşacağız. Ama nasıl? Vallahi o kapıyı tamamlayınca ne oluyor bilmiyorum. Bam. Oyun mu bitiyor yoksa o kapıyı açtığım zaman? Ne, dur. Bir dakika. Ninja. <laughs> Ninjaları yeneceğiz. Bara bara ba. Bam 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 bam. Ba ba bam biri ba biri ba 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 bam biri biri. Bara bara ba ba biri bo biri bo bi bo ri bo bara bara ba bara ba bara ba bara ba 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 bara ba. Şu Red Ball'daki kare ninjalara benziyorlar bunlara. Bam bam bip biri bip bim. Bara bara ba ba bam bara ba bara ba. Biri biri bara bi bam bara bi bara bi ro. Bara bi ro bi bo ri bo bara bi ro bi bo ri. Yes be bam bara ba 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 bara ba ba. Alıyorlar. Bim bororom bi. Aa arkadaşlar. Orada Sensei de duyuyordu. Gördünüz mü? Sensei duyuyordu. Sensei. Bundan bir önceki videoda şey şurada neyse. Önemli değil. Ha şurada Fight 2'de Sensei Muhammed. Oha! O sahte yumurtaymış. Oha! Kimleri kaçırdılar? Red Chuck Bomb. Oynadığımız üçlü. Oha! Red Chuck ile Bomb'u kaçırdı arkadaşlar. Hiç düşünmüyordum. Red Chuck'ya Bomb olmadığına göre size Matilda ile Blues'un güçlerinin birleşimi nasıl oluyormuş göstereceğim. İşte fırsat be. Sonunda budur be. Size onların güçlerini göstereceğim arkadaşlar. Blues'tan başlayalım. Biyo biyo biyo. Matilda'yı hiç görmediniz galiba. Onu da göreceksiniz, merak etmeyin. Barabap barabap barabap. Hatta Matilda'yı bu seviyeden sonra gösteririm. Gösterebilirsem ya. Pap pam.
Dım dım bam bara bam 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 bara bara bam bam bam. Bim bororom bim bara bim bara biram bam bir. Bari bararam bir. Bara bir bara bir bam bir bari bari. Ba bir ara bir bara bir bara bir ropo bir. Bak ne diyorlar? Rock rock. Chuck da orada. Red nerede? Red nerede lan? Ha burada. O niye şeyden uzağa götürmüşler? En sevdiğim karakterdi. Bam. Bam. Bara bi bara bi. Bari bari ba bi bari ba bari ba ba bi. Ya Matilda'nın gücünü gösterecektim ben. Matilda'nın gücü bam. Bip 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 bip. Ve Matilda'nın gücü tüm canlarınızı bir anda artırmak. Şifa vermek yani. Pek gücü yok yani. Pek gücü yok Matilda'nın. Ya Matilda'nın pek gücü yok arkadaşlar. Sadece şifa veriyor. Canınız %1'den %100 artıyor. O kadar. Yani sağlıkçı. Ama pek sevmedim. Bize daha güçlüleri lazım. Parapam. Biri bip biri bip biri bip biri. Aa! Sensei. Bunlar kaç sensei var? No, no. Hiç de ninja'ya benzemiyorlar ha. Dog get. Misset mi? Bam. Zafer. Bidi bidi bom bim bom bari bari bom. Bidi bidi bom bi bori bom bari bari bi bori bom. Bap bidi bop bidi bom. Dalga geçiyorlar. Bir ninja dalga geçmez. Değil mi? Oğlum resmen canımız gitti ya. Bam. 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 Maviler ve Matilda. İkisiyle beraber oynuyoruz.
Vay be. Daha ANGRY BİRDS Epic ne kadar sürecek acaba? Viha. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bara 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 ba bam. Bara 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 ba bam. Biri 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 bam. Bara biri biri biri. Sanki Matilda boyunu küçültüyor. Bam bara bam bara bam bara bam bara bam. Oo, okçular. Bara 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 bi bom bara bi bi bom bara bi bi bom. Roket. Bam bam bara bam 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 biri biri bom bim bom. Ustabaşı domuzun saçı var mıydı? <laughs> Yoktu galiba. Bara bi bara bi ba bi bori bori. Bara bam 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 bara bam. Ve bom kurtulur. Yahoo! Bam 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 bam. Tekrardan bomu kazandık. Ya zırhlar gitti mi? Aa, hala doğuyor. Ve bu sefer 3 kişi savaşacağız. Matilda, Blues ve Bom. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bara bam bara bam bam. Bam bara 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 bam. Bara bara bir o bir bom. <laughs> Ustabaşı domuzun boyu küçüldü. Bim bom bom bara bim bim biri bim biri bim biri bim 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 biri bom. Bam bam. Helal be Blues. Bam bam bara bam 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 biri biri bom bim bam. Bam bir aram bir. Bori bom bir o borim. Bim bori rom bir. Arkadaşlar affedersiniz. Allah'ım beni affet. Ezan okunuyormuş. Arkadaşlar affedersiniz. Ezan okunuyormuş. Allah'ım lütfen beni affet. Hem video sırasında. Arkadaşlarım siz de beni affedin. Allah da beni affetsin. Ezan okunuyor ya. Ben ne yapıyorum ki? Kapatalım şu sesi. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Bam. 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 Ve bam. Uf, bu çok güçlü. Acaba beni duyuyor musunuz?
Hop. 18. seviye. Ve Chuck'ı da kurtarıyoruz. Chuck'ı da kurtarıyoruz. Babara babam. Aa, Red orada. Red'i de kurtaracağız, bitecek. Oğlum neler olmuşuz biz ya. Şimdi biz 4 savaşçı seçemediğimiz için Matilda'yı atalım. Blues'u alalım. Matilda ile Blues'u yalnız hiç katmıyoruz ha. Bam bam bara bam bara bam bam bara bam bam. Bam bara bam bara. Ne yapayım? Red, Chuck ve Bomb çok daha güçlü. <coughs> Paparam, bara ba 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 bam. Bi bari ba bari. Bara ba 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 bi da ba bi da. Bara ba ba ba. Bi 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 bi. Ve devam ediyoruz. Babam. Sık sık bu videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Sold out. Geliyoruz Red. Oğlum. Oha. Daha önce hiç görmedim ben bu domuzu. Bu nasıl bir domuz? <laughs> Oha. Ağzını gördüm. <laughs> Maske takmış. Pam para pam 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 para pam pam.
Bomba. Robota atalım gitsin. Barabap barabam. O yine mi o yüzlü? Barabap barabap bap bara barabap barabam. Bari bap bo bari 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 bom bara bi bom bari bari bom. Bari bom bi bom bari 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 bom bari bi bari bi ro bim. Bim bari bi ro bi ro bi ro bi ro bim bom bari bari bom bim. Bim bim bom biri bari bari bom biri. Oha miset dedi. Oha! Öldük lan biz. Bap bara bap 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 bara bap. O miset diyor. Olmayacak bu böyle. Başkasına saldıralım. Bu sefer bu etkiden kurtaramayacaksınız. Oha bu nasıl miset dedi. On basaya misetlerim çok kötü olur. Ya. Ne oldu şimdi? Bam bam biri bom bim bom. Ne kadar puan yapmışız ya. Bam bira baram bim bom. Barim bori rom bir. Bara bi bara bira ba bi bari bari. Bam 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 bam. Ve Red'i de kurtarıyoruz. Hey hey balon. O. Ne? Ne? Ne, beni kurtar beni. Ne yapmaya çalışıyor ki o? Dur. Bir dakika. Bu ne yapıyor? Oha! Oha! Denize batırmaya çalışıyor. Ulan bunun bedelini ödeyeceksiniz lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha önümüzde iki tane ninja vardı ya. Onları öldüreceğiz. O iki ninjayı. Ve zafer. Fer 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 fer. O bambu kılıçlarla işi yenemezsiniz siz. Size daha güçlü kılıçlar lazım böyle. Böyle bizimkiler gibi. Para bi para bi ro bo bi bori bori yap.
Bam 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 bam. Biz oraya nasıl gideceğiz? Biz oraya nasıl gideceğiz? Ha. O mekiği aslında bir hava balonuna dönüştürebilirim. Ama gerekli parçalarım yok. O! Bir pervaneymiş o parçalardan biri. Diğeri o tekerlekmiş. Diğeri de o şeymiş. Kanatmış. Bu üç parçayı bulursak süper. O zaman o üç parçayı almak zorundayız. O zaman madem biz kurtarmayacağız, o zaman biz böyle şimdi video iyice uzun olamaz. O zaman devamı bir sonraki bölümde olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmişti arkadaşlar. Tam ekrandan çıkın. Tam ekranın altında bir like dislike tuşu var. Like tuşuna basın. Like dislike tuşunun altında da abone ol tuşu var. Abone olun, bildirimleri açın ve sonra da hemen altta bir link var. O linkten de bir önceki Angry Birds Epic videosunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Oğlum kuşlara eziyet eder mi lan? Bak lan onu eşşoğlu eşek. Geri döneceğim lan. Arkadaşlarımla beraber geri döneceğim lan.